Canım dostlarım, Meltemciğinizin yeni vloguna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Berra Kuzu'yu okula bıraktım teyzeleri. Arabamı da yolumun üzerinde sahil vardı. Hemen kenara park ettim, sahil kenarına. Günlerdir buralarda hava hem çok soğuk, hem şiddetli yağmur, hem de dolu yağdı arkadaşlar. Hatta bu bacınız arabanın içinde doluda mahsur kaldı. Tam yolda şiddetli bir yağmur bastırdı. Ya böyle bardaktan boşalırcasına. Bir de arkadaşlar arkasından dolu yağmaya başladı. Sanırsınız ki arabanıza durmaksızın taş atıyorlar. O derece o şiddetli. Eyvah dedim. Camlar kırılmasa bari. Neyse arabayı köşeye çektim, bir yere park ettim. Bildiğim bütün duaları okuyorum. Rabbime teslim oldum artık arkadaşlar. Sakinliğimi korumaya çalışıyorum. Hatta okula gidince ne dedim biliyor musun? Kızımı böyle sarılarak. Çok şükür Rabbim kızıma kavuştum. Yani insan o anda kötü kötü şeyler geliyor aklına. Dedim ki ben o günü atlattıysam Meltem her günü atlatırım Allah'ın izniyle diye düşündüm. Rabbim bir daha kötü gün, kötü durum ve olay yaşatmasın inşallah. Hem bana hem sizlere. Evet arkadaşlar, dedim ya günlerdir yağmurlu ve soğuk. Bugün de bir güneş açtı. Sizlerde de oluyor mu böyle güneş açınca benim içimde hemen bir yeniden bir bahar coşkusu. İşte cıvıl cıvıl böyle kuşların ötüşü. <laughs> Rengarenk yenisinden çiçekler açıyor içimde. Hemen kendimi temiz havaya atmak istiyorum. Doğaya atmak istiyorum. Sizleri de alıyorum yanıma. Şöyle bir sahil havası alalım. Sonra günümüzün diğer saatleri nasıl geçecekse beraber benimlesiniz inşallah.
Arabayı buraya park ettim. Zaten gördüğünüz gibi sıra sıra buraya park ediliyor böyle. Ben de hemen burada bir boşluk buldum. Hemen buraya parkımı ediverdim kolaylıkla. Vallahi şansım yaver gitti. Şu güzelliği nasıl es geçebilirim canım dostlarım. Maşallah deniz çarşaf gibi gördüğünüz gibi. Bir de böyle güneşin ışıkları yansıyor ya, pırıl pırıl parlıyor. Böyle vatanından, memleketinden uzak olan canım dostlarım diyorlar ki bana, Meltemciğim senin videonu izliyoruz. Memleket özlemimizi bir nebze olsun azaltıyoruz senin videolarını izleyerek. Hatta denizi görerek rahatlayan arkadaşlar bile var canlar. Şöyle hatta uç kısmına kadar gidiyorum bakın. Ay kız ben böyle video çekeceğim uca gidiyorum diye bir de düşmesem bari <laughs> Allah korusun. Oh, derin derin nefes alıyoruz. Ve yavaş yavaş veriyoruz canım dostlarım. Ve sahil çok kalabalık da değil. Çok huzur verici bir saat şu an. Canlar sahilde yürürken burnuma mis mis kokular gelmeye başladı. Açıkçası ben bugün kahvaltı yapmadan çıktım evden. Böyle hep gözleme sipariş verdiğim bir abla var. Oradan da hemen patatesli kaşarlı gözleme, bir de duble çay sipariş verdim. Deniz manzaralı kahvaltım bugün bu şekilde olacak. Ah ah ah. Hemen şöyle, ay şurada da bir tane var ya arkadaşlar. Örümcek var. Ben de çok korkarım örümcekten. Şimdi onu bir şekilde ya kendim alacağım ya birini aldırtacağım. <laughs> Neyse bakalım. O zaman bana afiyet şifa olsun. Aksu A V M'ye geldim arkadaşlar. Ne zamandır buralara gelmemiştim. Şunların güzelliğine, renk geçişlerine bakar mısınız? Tuzluk alacağım canlar. Böyle yemek sırasında pratik kullanmak için hem günlük hem misafir için kullanabileceğim bir tuzluk bulursam almayı düşünüyorum. Bakın aksesuarlara da şöyle bir göz gezelim. Şıkır şıkır her şey insanın gözünü alıyor. Şimdi, e, göstereceğim sizlere. Mesela şu kirazların güzelliğine bakar mısınız? Şeker gibi değiller mi? Elmanın güzelliği. Hatta şurada dolma biber bile var canlar. Bakın dolma biberin bile şöyle süsünü yapmışlar. Yine gold detaylı aksesuarlar. Aha de benim en sevdiğim bölüm kabaklar ve ben. <laughs> Canım dostlarım. Şu renk çok hoşuma gitti kabakta. Yani önceki sezonlarda o renk olsaydı kesin bu renkten alırdım. Gerçekten çok hoşuma gitti.
Ben sizi yerim ama ya arkadaşlar, arabayı park ettim şuraya, bir markete uğramıştım. Ya şunların tatlılığına bakar mısınız? Arabanın yanına gelip gelip duruyorlar. Şunların minnaklığına bakın ya. Sarılar çok tatlı değiller mi ya? Her şeyin var ya küçüğü sevili. Bak bak annesini emmeye çalışıyorlar.
Evet, çok tatlılar.
Neyse Berra gel biz onları rahatsız etmeyelim ama. Çok tatlılar ya.
Evet.
<laughs> Sen neysin ya? Seni alıp getireyim mi ben eve? <laughs> Ay şuna bak. Çok tatlı değil mi Berra? Minik minik. Bak bak senden hiç korkmuyor. Yapma gel. Hiç korkmuyor bak senden. Normalde korkarlar yani. Seni sevdiler Berra. Can dostlarım, can dostlarım. Bismillah dedim, mutfağa girdim. Berra kuzu almaya gittim. Güzelce ellerimi yıkadım. Daha kıyafetlerimi dahi değiştirmeden hemen şu patlıcanları fırına atmak için geldim. Patlıcanları da güzelce yıkadım arkadaşlar. Kıyafetlerimi birazdan değiştireceğim de değiştirme esnasında <laughs> vakit nakittir dedim. Bu akşam hünkar beğendi yapmayı planlıyorum akşam yemeğini. Etimi Allah'tan önceden pişirdim arkadaşlar ki o yüzden onda vakit kaybetmek istemedim. Çocuğu bırakıp sonra tekrar almaya gidiyorum ya arkadaşlar. O kısıtlı sürede ne yaptım <laughs> yaptım. Gerçekten bu sene bayağı koşuşturmacalı geçiyor. Şimdi ben böyle bıçak yaparken kiminiz elime batıracağımı düşünüyordur. <laughs> Oluyor böyle bazen. Meltem sen batırırken bir an eline batıracaksın diye korkuyorum diyen canım dostlarım. Bazen yazıyorsunuz valla. Benim canımı benden daha fazla düşünüyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Patlıcanları da okuldan gelirken aldım arkadaşlar marketten. Hemen geldim yıkadım. Bunları güzelce şimdi fırına atıyorum. Közlensinler. Közlendikten sonra güzel bir şöyle beşamel soslu patlıcan sosuyla birlikte karıştıralım. Hemen şöyle fırınımıza koyalım bunu.
Dur şu kıyafetlerimi değiştirmeden hemen şunları da göstereyim canlar. Aksu A V M'ye gitmiştik ki beraber. Şöyle ikili cam tuzluk aldım. Şöyle üst kısmı cam, gövdesi cam, altında kapak var. Oradan dolduruyoruz. Çok zarif ve kibar göründü gözüme. Yemek masalarında çok şık durur dedim. Zaten cam ürünleri fazlaca sevdiğimi biliyorsunuz. Evet canlar, ikili böyle yüz T L'ydi. Sonra yetmiş ya da yetmiş beş T L olması lazım. Şöyle kahveli sunum peçeteleri aldım. Şöyle saksı mavisi, zaten sadece renkleri farklı, işlemeleri aynı. Şöyle canlar kırmızı rengi. Sonracıklarıma şöyle tatlı bir fuşya rengi. Sonra yine tatlı bir şöyle sarı renk. Sonra yeşil renk ve yeşilden sonra mürdümsü morumsu bir renk canlar. Patlıcanları alırken Bingo'nun şu nergis kokulu yumuşatıcısına şans vermek istedim. İlla ki aranızda kullananlar vardır. İnşallah böyle kalıcı bir kokusu olur. Kokladığımda çok güzel bir kokusu var. Nergis nergis kokuyor ama kalıcı mı hiç bilmiyorum canım dostlarım. Neyse bakalım, bu kadar gevezelik yeter. <laughs> Şu artık bir rahatlama moduna, ev moduna geçmek istiyorum. Hemen eşarpı falan çıkaracağım canım dostlarım. Bu arada bunlar da bir sudan geçecek. Benim öyle huylarım vardır. Yeni gelen her şey bende yıkanır canlar. Şunlar da yıkanacak. Şu da banyoya gitsin. Haydi bakalım. Görüşürüz tekrardan. Patlıcanlarımız da közlendi artık. Şöyle hemen bir poşetin içine alıyorum ki kabukları hemen kolay bir şekilde soyulsun. Birazcık bunun içinde bu şekilde bekleteyim. Bu arada bu sırada ben tarhana çorbası da yaptım canlar. Hızlı bir şekilde. Canlar, patlıcanları poşetin içinde beklettim ya böyle sıcak halde. Şimdi sizler eşliğinde test etmek istiyorum. Hadi Meltem poşete koydun bize göstermedin demeyin. üç taneyi şurada hemen soydum hızlı bir şekilde. Ya ne bileyim ben uzun uzun böyle sizlere videoda olsun da videom çok uzun olsun da deyip de bütün patlıcanları soyarken çekmek bana göre değil açıkçası. Fark ettiyseniz ben böyle kısa kısa sizleri sıkmayacak şekilde yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, bunu da hemen hızlıca soyuyorum. Sonra tekrardan görüşüyoruz. Şipşak şöyle tarhana çorbamı da pişirdim. En son sarımsak ilavesi yapacağım. Şimdi beşamel sosumu hazırlayacağım. bir yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı tereyağını eritiyorum. Erittikten sonra bir buçuk yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Tereyağını yakmıyoruz bu arada. Hemen güzelce unumuzu kavuruyoruz.
Kavurduktan sonra bir buçuk su bardağı ölçüsünde sütüm var. Bunu yavaş yavaş döküyorum ki hemen sosumuz kesilmesin, topaklanmasın diye yavaş yavaş böyle karıştıra karıştıra güzel bir kıvam elde etmeye çalışacağım. Fokurdatacağım, kaynatacağım. Zaten sizler de kıvamı gelince az çok anlarsınız. Bu esnada karabiber ve tuz ilavesi de yapıyorum. Beşamel sosumuzu karıştıra karıştıra şu kıvamı aldırdım canlar. Kaynamaya başladı. Hemen patlıcanlarımızı ilave edelim. Şöyle hemen patlıcanlarımı da ilave ediyorum. Bu işlemleri kısık ateşte yapmaya özen gösteriyorum canlar. Şöyle bir kase rendelemiş olduğum kaşarım var. Bir su bardağı olur, bir kase olur. Artık sizin damak zevkinize kalmış. Şimdi güzelce kaşar peynirimizi de eriteceğim. Bu tarifi bekleyenler hemen koşsun canlarım. Lahmacuncuda çok beğenmiş olduğum bir salata var demiştim. Onu denemek istiyorum dedim. İnşallah tutturabilirim. Sizler eşliğinde yapıyorum. Bakalım şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi çeyrek lahanayı şöyle rastgele doğradım arkadaşlar. Hemen şöyle kabıma aldım. Sonra canlar, ben bir tane büyük boy havuç kullandım. İki orta boy havucu rendeleyebilirsiniz. Hemen e, orada gördüğüm malzemeler eşliğinde bir de böyle araştırdığım bilgilere göre yapıyorum canım dostlarım. Şöyle bir tutam dereotumuz var. Dereotlarını da kıydım güzelce. Hemen onları da ilave ettim. Evet canım dostlarım, ben şöyle konserve mısır hepsini kullanıyorum. Mısır güzel yakışır salatalara. Bazı tarifleri böyle göz kararı yapmayı severim ben damak zevkime göre. Şimdi araştırdığım bilgilere göre canlar, bunda bir yemek kaşığı şeker var. Ya dedim acaba tatlı olur sonra yenmez. Neyse dedim, önce bir tatlı kaşığı koy da Meltem tadına bak, ondan sonra koyarsın. Şimdilik bir tatlı kaşığı koydum bakalım canlar. Sonra canım dostlarım, bir yemek kaşığı elma veya üzüm sirkesi, iki yemek kaşığı da limon suyu. Limon suyu ve sirke karışımım var. Hemen onu da ilave ediyorum. Evet, şurada dört yemeğine, dört yemek ne? dört yemek kaşığı olacak şekilde mayonez. Böyle bir yemek kaşığı da hardal koydum canlar. Hemen zaten mayonezin üzerine koyuverdim. Onları da ilave ediyorum. Tuzunu da en son ilave edeceğim. Sonra canım dostlarım, ben burada yoğurt kullanacağım. Yoğurdu süzme yoğurt ama iki yemek kaşığı dolu dolu kullandım yani salataya az gitmesin diye. Hemen şöyle onu da koydum. Tuzunu da ilave edelim. Şöyle tuzumuzu da ilave edelim.
Kuş üzümünü unutuyordum az kalsın. Orada kuş üzümü de vardı. Böyle yerken ağzınıza çıt çıt hem de böyle tatlı bir şekilde lezzet veriyor arkadaşlar. Hemen şöyle güzelce karıştıralım. Tabii ki birazcık bu salataların beklemesi, dinlenmesi lazım sosunu içine çekmesi için. Yeri gelmişken hemen şunu da açıklamak istiyorum. Neden üç tabak koyuyorsunuz diye. Berra Kuzu okuldan gelince aç geliyor teyzeleri. Hemen onun karnını doyuruyorum ben. Sonra yemek saatinde istediği bir şey olursa veriyorum. Mesela tarhana çorbasını çok sever. O bizimle tarhana çorbası içer. Eğer istediği yemek varsa porsiyonunu küçülterek veriyorum. O bizim gibi bu porsiyonları yiyemiyor maalesef küçük olduğu için. Açıklamamı da yapmış olmaktayım efendim. Ve güzel bir tarhana çorbası. Çok merak ettiğim şu salatayı yaptım canlar. Bir de hemen şöyle hünkâr beğendiğimizle birlikte günün menüsüne hazırız. Canım dostlarım, yeni bir günden devam ediyoruz. Ben Berra Kuzu'yu bıraktım okula. Anneme kahvaltıya bile gittim. Sonra eve geldim. Ufak tefek işlerimi hallettim. Güzel bir Türk kahvesi hazırladım. Şu peçeteyi de hemen kullanmayı merak ettim. Saksı rengini kullandım canlar. Çok şeker oldu değil mi? Bu arada canlar, gördüğünüz gibi dünkü havadan eser yok. Havaya nazar ettim. <laughs> Gördüğünüz gibi bugün hava bulutlu. Ama ne yapıyoruz? Tabii ki de modumuzu düşürmüyoruz. O zaman ben sizlere burada küçücük bir veda ediyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. İnşallah daha güzel vloglarda buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.